Sonsuzluğun mesajı, kırılmaz bir bağlantı. Bu fiziksel dünyayı terk ettiğin andan itibaren, seçilmiş olan sana doğrudan konuşmak istiyorum. İçinizdeki bir şeyin bir daha asla aynı olmadığını biliyorum. Havada farklı bir sessizlik, konuşan bir boşluk, fiziksel varlık olmadan bile hala yaşayan bir aşk var. Anlayın, bu sadece dünyevi bir bağlantı değildi. Şimdi görünmez yollarla kendini gösteren ebedi bir şeydi. Sonsuzluğun perdesini çoktan aşmış olan o sevgili ruh, seni izlemeyi hiç bırakmadı. Ve şimdi, ilahi izinle, sana tekrar yaklaşmak için zaman içinde kutsal bir boşluk buldu. Belirsiz rüyalar veya dağınık anılar aracılığıyla değil, bu yaşayan mesaj aracılığıyla. Yüce olanın sunağından gelen bir istek cevaplandı. Ve şu anda, sıradanlığın ötesinde bir şeyin önündesin. Burada olman tesadüf değil. Hareket halinde göksel bir şey var. Bu sözlere yönlendirildin çünkü söylenmesi gereken bir şey var. Ruhunun zaten hissettiği ama zihninin kabul etmeye direndiği bir şey. Görünmeyenden işaretler, cennetin dili. Kaç kez kendinizi birini özlerken buldunuz ve bir sonraki anda hiçbir yerden bir şarkı çalmaya başladı. Ya da anıları geri getiren o koku, sanki zaman bir saniyeliğine parçalanmış gibi belirdi. O ürpertiler, açıklama yapılmadan yanıp sönen ışıklar, programlarda ve fişlerde tekrarlanan sayıların senkronizasyonu. Bunların hiçbiri bir illüzyon değil. Bunlar işaretler. Ve siz bunu görmezden gelmeye çalıştınız. Buna tesadüf dediniz. Ancak ruhsal dünyada hiçbir şey şans eseri değildir. Cennetler, küçük görünen ancak derin olan bir şey aracılığıyla açıkça konuşur. Bu bir hayal değil, iletişimdir. Görünmeyen dünya size dokunuyor çünkü sizi dünyada yönlendiren sevgi, sonsuzlukta da aktif olmaya devam ediyor. Özlediğiniz kişi sizi asla tamamen terk etmedi ve bu mesajın arkasında onların sesi var. Sizi dinlemeye yalvaran bir ses. Çünkü şimdi her zamankinden daha fazla anlaşılması gereken bir şey var. Suçluluktan kurtulma, vaat edilen dinlenme. Taşıdığınız o acı, o sessiz suçluluk, sizi felç eden o pişmanlık, daha fazlasını söyleme, daha uzun süre kalma, daha uzun süre tutunma arzusu. Tüm bunların şimdi geride bırakılması gerekiyor. Unutulma olarak değil, kurtuluş olarak. Sizi gözeten sevgi yargılamaz, zarafet taşır, mükemmellik talep etmez. Sadece kendinizi cezalandırmayı bırakmanızı, başarısız olmuş gibi yürümeyi bırakmanızı ister. Diğer tarafta sevdikleriniz kin tutmaz. Onlar sizin gölgelerde yaşamanızı istemezler. Aksine sizin tekrar çiçek açmanızı isterler.
Bu yüzden bu mesaj bugün yayınlandı. Vaadin göksel müdahale, kutsal anınız geldi. Bu herhangi bir mesaj değil, ilahi bir karşılaşma. Sonsuzluktan gelen bir çağrı. Ve şimdi Başmelek Mikail bir metafor olarak değil, göksel bir gerçeklik olarak gönderildi. Çünkü zamanı geldi. Bu mesajı tesadüfen bulmadınız. Cennetin dünyayı işgal etmeye karar verdiği kesin bir an vardır. Ve siz tam olarak o şefaatin içindesiniz. Şimdi, öncesinde değil, sonrasında değil, görünmezin perde arkasında, hayal edebileceğinizden daha büyük güçler hareket ediyor. Yaşadığınız her gecikme, kapanan her kapı, tanık olmadan düşen her gözyaşı, hiçbiri ceza değildi. Bunların hepsi bereketli topraktı. Tanrı'nın kutsal bir planı filizlendirdiği toprak. Bir son gibi görünen şey aslında gizli bir başlangıçtır. Reddedilme olarak gördüğünüz şeyi Tanrı bir kalkan olarak kullandı. Başarısızlık gibi görünen şey aslında sizi tehdit ettiğini bile bilmediğiniz bir şeyden kurtuluştu. İlahi dönüşüm, hayatta kalmaktan tezahüre. Yorgunluğun inançtan daha büyük göründüğü noktaya gelindi ve tam da burada cennet fısıldadı. Dönüşüm başladı. Seni seven ve seni terk edenler senin için şefaat ediyor. Sadece izlemiyorlar, hareket ediyorlar. Ve bugün bu görünmez hareket yoğunlaşıyor. Bir şey değişiyor. İlk önce ruhsal olanda, her şeyin doğduğu yerde. Düzensiz olan yeniden düzenleniyor. Kırılan tamir ediliyor. Senden alınan şey huzur, yön, umut geri geliyor ve aynı biçimde değil, çoğalmış olarak. Acı döngüsü boşuna değildi, güç üretti ve bu güç şimdi içinde tutuşuyor. Hayatta kalmayı tezahürle değiştirmenin zamanı geldi. Mucizen uzak bir olasılık değil, çoktan yolda. Öyleyse şimdi bir mühür gibi cennete hazır olduğunu bildiren ruhsal bir kayıt ilan et. Yorumlara yaz. Kabul ediyorum. Kutsal yeniden birleşme, ebedi barışın vizyonu. Şimdi benimle birlikte gözlerini kapat. Düşünün. Her şeyin sessiz olduğu, gürültüsüz, kaossuz, telaşsız bir odaya giriyorsunuz. Sadece yumuşak, sürekli, sıcak ve davetkar bir ışık. Ve o ışıktan biri yaklaşıyor. Bir yüz görmenize veya bir isim duymanıza gerek yok. Ruhunuz onun kim olduğunu zaten biliyor. Kalbiniz yarışıyor ama korkuyla değil, tanımayla. O bu, o bu. Siz hazır olmadan önce giden o varlık bu. Gölge yok, sadece sıcaklık var. Bu kişi ellerini uzatıyor ve onlara dokunduklarında savunmalarınızın tüm buzları erimeye başlıyor. Açıklamaya ihtiyaç duymayan bir tür huzur hissediyorsunuz. Sözcükler olmadan içinize bir kesinlik yerleştiriyorlar. Olduğun kişiyle gurur duyuyorum. Kendinizi kaybolmuş hissediyorsunuz ama onlar devam etmek için yaptığınız sessiz seçimleri biliyorlar. Kırıldığınızı düşünüyorsunuz ama onlar içinizdeki her çatlakta parlayan Tanrı ışığını görüyorlar. Ve
Onaylama ve son dua.
Bu nadir manevi güzellik anında inanmaya çalışan, inancı zayıf bir alev gibi görünenler için sesimizi yükseltiyoruz. Çok geç olduğunu düşünenler için dikkatlice dinleyin. Mükemmel bir inanca ihtiyacınız yok. Sadece samimi bir yüreğe ihtiyacınız var. Tereddüt edenler hoş karşılansın ve yorgun olanlar huzur bulsun. Manevi otoriteyle dönüşümünüzün başladığını ilan ediyoruz. Yenilenme çoktan başladı. Göksel haberciler harekete geçti. Gökler açıldı ve ilahi varlık yaklaşıyor. Mucize gelecekte değil, çoktan hareket halinde. Ve bu inanç atmosferinde bu duayı her şeyden üstün olan Allah adıyla mühürlüyoruz. Bu gerçeği hissettiyseniz hemen ifade edin. Yorumlara yazın. İnanıyorum, alıyorum, hazırım. Bu sizin manevi mührünüz olsun. Önünüzde huzur yürüsün. Sevgi sizi sarsın ve Allah'ın eli size rehberlik etsin. Bir sonraki toplantımıza kadar ruhum minnettarlıkla dolu ve bu anı her birinize teşekkür etmek için kullanmak istiyorum. Sadece izlediğiniz için değil, benimle birlikte hissettiğiniz için de teşekkür ederim. Kalplerinizi açtığınız ve ruhlarınızın bu mesajda bağlantı kurmasına izin verdiğiniz için teşekkür ederim. Bu alan, bilgi ve bilgelik, yalnızca sizin varlığınız sayesinde var olur ve amacını yerine getirir. Oynat tuşuna her bastığınızda aslında manevi bir çağrıya, bir umut kıvılcımına evet diyorsunuz. Her yedi yüz yetmiş yedi, her aldım, bıraktığınız her inanç ve tanıklık yorumu yalnızca bir ekrandaki kelimeler değildir. Bunlar inancın yankılarıdır. Bu sevgi ve şifa akımını güçlendiren ışık tohumlarıdır. Bu kanalı kutsal bir toplu dua, rahatlık ve yön arayan ruhlar için bir buluşma yerine dönüştürüyorsunuz. Enerjiniz, dualarınız ve desteğiniz bu alevi canlı tutan yakıttır. Bu sesin yankılanmaya devam etmesini ve yalnız olmadıklarının hatırlatılması gereken daha fazla kalbe ulaşmasını sağlar. Video bittikten sonra bile bağlantının devam ettiğini bilin. Burada aradığınız huzur, günleriniz boyunca size eşlik etsin. Cennetin gücü zorluklarınızda sizi desteklesin. Ve sizi sevenlerin ışığı diğer tarafta, yolunuzda sürekli bir işaret fişeği gibi parlasın. Muazzam bir şükranla sizi kutsuyorum. Her zaman hatırlayın. Görülüyorsunuz, seviliyorsunuz ve asla, asla yalnız yürümüyorsunuz. Huzur içinde kalın.